Selamlar değerli öğretmenler. Emrah Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk defa derse girecek öğretmenler neler yapmalı, ne yapmamalı onları bir konuşalım dedik arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olup YouTube videoyu beğenirseniz arkadaşlar memnun olurum. Hemen başlayalım hocalarım. Arkadaşlar öncelikle ilk derse giderken zaten sizin ders programınızı idareniz ayarlar ve siz hocam işte 5A, 6A, 9A, 9F artık hangi sınıfsa onu size verir arkadaşlar. Gitmeden önce hocalarım mutlaka güzel bir şekilde giyinin. Yani hep derler insanlar geldiklerinde kıyafetleriyle karşılanır diye. Sonra fikirleriyle uğurlanır diye. Yani güzel giyinmek burada artık bizim elimizde veya bakımlı olmak da yine bizim elimizde. Yani güzel erkek hocalar tıraşını olsun, bayan hocalar artık güzel bir şekilde, bakımlı bir şekilde derse girin arkadaşlar. İlk girdiğinizde işte biraz ortada beklerseniz zaten öğrenciler yerlerine geçiyor. Birkaç saniye sessiz kalabilirsiniz. Böyle onların susmasını bekleyin. Sonra bir güzel bir ses tonuyla selamlayın onları arkadaşlar. Otursunlar. Sonra kendinizi bir tanıtın güzelce. Ondan sonra arkadaşlar kurallarınız, dersle ilgili kuralları belirleyin. Bunları öğrencilerinize güzel bir şekilde arkadaşlar anlatın. Yani mesela benim kurallarım şuydu arkadaşlar. İşte el kaldırmadan konuşulmayacak demiştim. İşte izin istenmeyecek tuvalete gitmek için. Yani çünkü öğrenci bunu <clears throat> çok pardon, öğrenci bunu istismar ediyor arkadaşlar. İşte belli başlı kurallar. İşte ödevler zamanında yapılacak. Şöyle böyle. Sınıf yönetiminden çekiniyorsanız arkadaşlar mutlaka artı eksi listesi hazırlayın. Ve derse gittiğinizde bu listeyi öğrencilere gösterin. Bakın ben bir liste yaptım. Bu listede isimleriniz yazıyor. İşte artı eksi sözleri buna göre vereceğim diye öğrencilere söylersiniz arkadaşlar. Zaten o listeyi gördükten sonra öğrenciler de bir toparlanıp çekiniyor açıkçası. Yani bu şekilde arkadaşlar kurallarınızı anlatın. İşte şunları şunları sizden bekliyorum diye kendinizi ifade edin arkadaşlar. Ders hakkında kısa bilgi verebilirsiniz. Bu şekilde başlayabilirsiniz. Zaten bunlar bir 15 dakika falan sürer arkadaşlar. Her sınıfta ilk girdiğinizde bunu yapabilirsiniz. Arkadaşlar sonra bir öğrencilere tanışın. Tanışırken küçükken bize hep yaparlardı. İşte annen ne iş yapıyor, baban ne iş yapıyor. Arkadaşlar bence bunları sormayın. Çünkü bazen anne babası ayrı olabiliyor, vefat etmiş olabiliyor, hayatta olmamış olabiliyor. Ya da anne babasıyla kötü bir ilişkisi olabiliyor. Ondan bunu sormak bence mantıklı değil. Onun yerine daha çocuğun hayal dünyası, çocukla ilgilenmek bence daha mantıklı. Yani onların mesleklerini sorup tahtaya yazabilirsiniz. Ben genelde böyle yapıyordum. Yani tahtaya yazıyordum. Sonra işte mesela işte futbolcu olmak isteyen, yüzücü olmak isteyen diyordum işte bir futbolcu nasıl olmalı? İşte karakterli olmalı, düzgün olmalı, iyimser olmalı, sevecen olmalı, centilmen olmalı. <clears throat> Adaletli olmalı diyordum. Benim de dersten beklentim sizlerden bu diyordum. Hani dersinde adaletli, cesur, ondan sonra iyimser olun, hani kötü olmayın anlamında böyle çocuklara bir anlamda hem meslekleriyle bağdaştırarak bir işte öğüt diyebiliriz, verebilirsiniz. Arkadaşlar bir kere korkmayın. Öğrenciden çok daha bilgilisiniz ve özgüvenli olun. Yani onlardan daha çok bilgili olduğunuzu belli edin. Bu şekilde arkadaşlar, yani sınıfta mesela ayağa kalkmaya izin vermeyin bence. Sonra büyük sıkıntılar yaşayan öğretmenler olabiliyor. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar yani tanışma meselesi iki, hani oyunla tanışabilirsiniz. <clears throat> Çok pardon. Arkadaşlar şöyle bir oyun oynatabilirsiniz. Atıyorum sınıfta 15 öğrenci var. Tek tek öğrencilerden kendi isimlerini söylemelerini, sonra kendi isimleriyle, harfiyle başlayan bir kelime, bir işte simge söylemesini, daha sonra bir el hareketi, kol hareketi, bir hareket yapmasını söylemesini isteyebilirsiniz. Örnek verirsek Azra diye bir öğrencimiz var. Hocam ben Azra diyor. İşte simgem A harfiyle başlıyor. Ağaç. Hareketim ise ağaç hareketi diyor. Ellerini havaya kaldırıyor. Sonra sıra Büşra'ya geçiyor. Büşra başlamadan önce Azra ağaç diyor ve hareketini yapıp sonra ben Büşra deyip işte bilgili olum diyor mesela. Hareketini de kafasını gösteriyor mesela. Sonra yine diğer öğrenci Azra ağaç, işte hareketini ağaç hareketi. Büşra bilgili, bilgili hareketi. Cem cesur, cesur hareketi yapıyor mesela. Sonra işte Demet diyelim ki ne yapıyor? Azra ağaç hareketini yapıyor. Büşra bilgili işte ama Cem tekrarlıyor da Demet bunları tekrarlıyor. Demet de dikkatli olduğunu belli eden bir hareket yapıyor. Sonra işte yine en baştan bunlar Emrah ekmek deyip mesela hareketini gösteriyor. Göbeğini okşuyor mesela. Bu tarz bir oyunla başlayabilirsiniz. Hem öğrenciler bu oyunu sevecektir. Hem de öğrencilerin isimlerini ilk dersten öğrenmiş olursunuz. Yani ben hiç sevmezdim bir öğretmenin bana şşt lan hop hey demesini. Onun yerine ismiyle hitap etmek hem öğrenciye değerli hissettiriyor hem de ilk günden öğrencilerin isimlerini öğrenmiş olursunuz. Bence bu oyunu oynatırsanız çok rahat isimleri arkadaşlar öğrenebilirsiniz. Yani bu şekilde derse başlamadan bir sonraki derste dersi işlemeye başlarsınız arkadaşlar büyük ihtimalle. Bu şekilde ilk derste davranabilirsiniz diye düşünüyorum. Mutlaka artı eksi listesi oluşturun arkadaşlar. Çünkü bu artı eksi listesi bence işe yarıyor. Birçok öğretmen de kullanıyor. Ve tavsiye ediyorum arkadaşlar kullanmanızı. Yani onun dışında çok sıkıntı yok. Dediğim gibi yani güzel giyinip bakımlı giderseniz. Yani öğretmen olduğunuzu öğrenci anlasın.
Öğrenci olduğunu bilsin. Siz de öğretmen olduğunuzu bilin. Bu şekilde arkadaşlar giderseniz inşallah güzel bir gün geçer. Yani stres yapacak bir şey yok. Sakince, güzelce dersimize gireceğiz. Günaydın çocuklar. İşte ben şuyum diyeceksiniz. Arkadaşlar ben çok tavsiye etmiyorum yeni öğretmen söylemenizi. Yani ben mesela şunu duymuştum. İşte ilk derse giriyor, ben yine tanıdım diyor. Onun yerine hani şunu diyebilirsiniz. Ben eski okulumda şunu şunu yapıyordum diyebilirsiniz. Tabii bu yalan söylemeye giriyor. Çok da iyi bir şey değil ama hani en azından staj yaptık hepimiz. Stajdayken ben şunları, hani staj demezsiniz de ona eski okulum dersiniz mesela. İşte kurallarım eski okulumda şunlar da diyebilirsiniz. Öğrenci pek bu atama dönemlerinden vesaire falan anlamıyor. Yani ondan gittiğinizde yani tecrübesiz olduğunuzu belli etmeyin arkadaşlar. Daha çok tecrübeli bir öğretmen gibi davranabilirsiniz. Yani ilk günden velilere de bunu söylemeyin hatta. Gidip işte mesela okul öncesi öğretmeni olmuştu. İlk gittiği gün demiş işte velilere ben yeni atandım hocam demiş. Bu sefer oradaki veliler hani sen hiçbir şey bilmiyor musun falan, tecrübesizsin, hani bu şekilde davranıyor. Ondan genelde ben arkadaşlar söylememenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Yine bununla ilgili soru varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.